Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya seyyidi sultan evliya, medet ya Mevlana Muhammed Hakkani medet. Biz Allah'ın kullarıyız Celle Celaluhu. Dünyaya imtihan için geldik. İmtihan olacağız. O imtihanlarda nerede olursak olalım, güzelinde ol, çirkininde ol, kolayında ol, zorunda ol, her dem Allah ister ki Celle Celaluhu tutunduğun ip ben olayım. Bana olsun bütün itimadın. Dardayken, zordayken, refahtayken, her zaman. Dardayken bana sarıl, sığın, benden yardım iste. Zordayken de aynı. Refahtayken yine benim kapıma gel, bana şükreden ol. Benden uzak kalma ki şeytanın eline düşen olma. Olma. Bu Allah'a gidiş yolunda Celle Celaluhu kul kendini boş bırakırsa o boş bıraktığı an bilsin şeytan tepesinde oturmuştur. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma kızına dua ederken, dua öğretirken şu duayı öğretti. Bismillah. Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Ya Rab, ey Allah'ım, bir göz hareketi kadar bile, bir saniye yani, bir saniye bile beni kendime bırakma. Beni kendime bırakma. O çünkü bir saniyede şeytan gelir kandırabilir. Şeytan gelir kandırabilir. Beni yoldan çıkartabilir. O saniye son saniyem olabilir. Son saniyede de şeytan beni kandırdıysa daha ne olur? Hiç. Orada gitti mi iş bitti. Son anda iman ile gidemedin mi iş bitti. Niye kulluk yapacağız devamlı? Genç iken de, orta yaşlıyken de, yaşlıyken de. Neden Allah'ı zikreden olman lazım? Allah'a kulluk yapan olman lazım? Çünkü ölüm ansızın gelir. Ansızın gelir. Yani etrafta duyduğun haberler var ya, adam 30 yaşında yılbaşında kaza yapmış ölmüş. Değil mi? Bu yılbaşında da olmadı ölenler. Öldü. Değil mi? Kaç yaşındaydı? 30 yaşındaydı. Kaç yaşındaydı? 35 yaşındaydı. E bak, demek ki yaşı da değil, arada gençler de gidiyor. Gençler de gidiyor. Alkolden ölenler yüzde bilmem ölülerin 13'ünü ne kapsıyormuş. Hastalıklardan çok fazla bile yani.
Onun için niye alkol yasaklanmıyor diye söylüyor Müslümanlar. Ha, Müslüman devlette alkol içiliyor ve alkol müthiş derecede can alıyor. Ama bak hiç kimse diyor mu alkol yasaklansın? Görüyor musunuz? Şeytanın sistemi böyle işliyor işte. Allah'a karşı olan insanlar içki içip ölsünler dert değil. Hepsi onlara acıyor ama kimse demiyor. Ya bu içki içilmeseydi ya, bu çocuk yılbaşında, bu genç çocuk içmeseydi içkiyi, içmeseydi de yolunda güzel güzel gitseydi, o ömrünü güzel güzel yaşasaydı, Allah'a kulluk yapsaydı, şükreden olsaydı, dünyası da mamur olup ahirette mamur olsaydı, üzülüyor, acıyor, ağlıyor, gönderiyor. Bir dahaki yılbaşında yine oğluna parayı veriyor. Git oğlum bugün yılbaşı iç, gez, toz, eğlen. Aynı çocuk zikre gelse, sohbete gelse, herkes karşı duruyor. Gençsin sen, ne işin var öyle yerlerde diye. Ne işin var öyle yerlerde? İşte ansızın gelen ölümde de Allah muhafaza buyursun, içkiliyken, batıl işlerdeyken, günahtayken, ölüm geldiği vakitte insan imanını nasıl muhafaza edecek? Son anda imanı muhafaza etmediğini bitti artık, daha yapacak hiçbir şey kalmıyor. Toprağın altında da muazzep, azap görür, ahirette de. Çünkü bütün her şey son ana bağlı. Bu dardan, bu diyardan iman ile göçmek lazım. İşte bizim genç iken de, çocuk iken de, orta yaştayken de, ileriki yaştayken de Allah'a kulluk yapmamız bundan. Biz bugünümüzü mesulüz. Bugünümüz bizim elimizde. Allah bize bugünümüzü vermiş. Şu anımızı yani. Şu anı ona kullanırsak son anı da Allah ona döndürür. Subhanahu ve Teala. Onun için namaz kılan ol, onun için zikir yapan ol, onun için Rabbine el açıp dua eden, yalvaran ol. Onun için. Yoksa sen hayatının çoğunu günah peşinde koşarken, koşarak geçirirken son anında mümin olarak gitmeyi nasıl düşünebilirsin? İhtimalleri düşürüyorsun yani. İhtimalleri düşürüyorsun. Bir günün sana diyorlar ki senin bir gününü biz hesaplayacağız. O gününün bir anında kontrol edeceğiz seni. O anda eğer Allah'a kullukla kalbin bağlıysa kurtardın.
Sana böyle bir şey deseler, sen 24 saatin 23 saat hatta 23,5 saatini içkiyle geçirir misin, kumarla geçirir misin, günahla geçirir misin? Geriye kalan bir yarım saat, bir 10 dakika belki oraya rastlar der misin? Demezsin. Vakitleri çoğaltacaksın ki o an senin Allah'a kalbinin sıkı sıkı bağlı olduğu vakte denk gelsin. İşte onun için Hazreti Fatıma'ya böyle dua etti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rab, bir an bile beni bana bırakma. Nefsime bırakma. Nefsim o anda da beni kandırır, yoldan çıkartır. Yoldan çıkartır. Ne yaparım ondan sonra? Ne yaparım? <clears throat> Bu Allah yolunda giderken insanın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam tebiiyeti lazımdır. Efendimiz şeytan ve nefsin oyunlarını bozacak, onlara karşı sağlam duracak en selametli yerleri bize öğretmiş. Ama onu da böyle sen yapacağım diye diye yapamazsın kardeşim. Bir manevi kuvvet lazım. Bir manevi kuvvet lazım. Sahabe-i kiramın kuvveti nereden geliyordu? Resul-i Ekrem ile oturmaktan geliyordu. Sahabe o demek zaten. Peygamber Zişan'ın meclisinde oturmuş, sohbetini dinlemiş ve iman etmiş. Bu. Görmeyi biliyor musunuz? Şart kılmadı bazıları, alimler. İbni Ümmü Mektum vardı Efendimizin ikinci müezzini. Gözleri amaydı, görmüyordu. Ama sahabeden görmek şart değil dediler. Meclisinde otursun Efendimizin. Efendimiz onu görsün, sohbetinde bulunsun, iman etsin. Sahabidir. Sahabidir ne demek? Müslümanlığın en üst noktasındadır demek. Şarta bakınız. Allah'ın Habibiyle oturmuş onun meclisinde sohbetini dinlemiş. Bu insanlığın en üst derecesine taşıyor. Bize öğretiyor ki bu da imanını güçlü olsun istiyorsan, Allah'a yakın olmak istiyorsan, şeytanın nefsinin oyununu bozan, onları korkutan olmak istiyorsan, Resul-i Ekrem'in nurunu yansıtan kim varsa onun halkasında oturacaksın. Olan sohbetine kulak vereceksin. Bu iş anca böyle olur. Sahabe-i kiramın gittiği yol da budur. Ama bir sapkın furya ortaya çıktı. Hocaya gidersen, şeyhe gidersen seni böyle aklını kullanmayan bir varlık gibi gösteriyorlar.
Halbuki aklın zirvesidir bu. Neden? 7 kat göğün yollarını ben bilmem. Bilemiyorum. Onun için ne yapıyorum? Bilene gidiyorum. Bunu da nereden biliyorum? Bunu da Allah bize söyledi Celle Celaluhu. Estaizu billah, bismillah. Fas'alu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız gidin zikir ehline sorun. Allah'ın Celle Celaluhu fermanı bu. O zaman insanların en kıymetlileri Resul-i Ekrem'in sahabileriydi. O sahabi, o kutlu sahabi ne yaptılar? Efendimizin etrafında halkalandılar, kenetlendiler. Allah o sohbete bahşetti, insanlığın sultanı etti onları. Resul-i Ekrem ne buyurdular? Bismillahirrahmanirrahim. Ashabi ken-nucum. Benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Bi eyyihim iktedeytum ihtedeytum. Hangisinin ipini tutarsanız hidayete varırsınız. Hangisine uyarsanız hidayete varırsınız. 124 bin sahabi vardı. Hepsine öyle bir kuvvet verdi ki Allah onu takip eden hakkı buluyor. Efendimizin hadis-i şerifiyle sabit. İşte bu Resul-i Ekrem'in halkasında oturmak. Bir kere bile otursa, bir kere bile. Böyle şeyleri boş geçmeyelim onun için. Kıymetsiz bilmeyelim. En büyük kıymet bunlardır. Şeytan ve nefse ben işte şeytana uymayacağım, şeytana uymayacağım diye diye uymamayı başaramazsın. Hazreti Ömer gibi radıyallahu teala anh girdiği sokaktan şeytanı kaçıran kullar var. Onlarla beraber olacaksın ki sana da o kuvvet gelsin. Efendimiz öyle buyurdu Hazreti Ömer için. İnni le anzuru ila şeyatinil insi vel cin. Ben insi, bak insileri de kattı. Allah Allah. İnsanlardan da şeytan olanlar var. Cinlerden de şeytan olanlar var. Allahu Ekber Allah. İnsanlardan da şeytanlaşmışlar var. Şeytanın vazifesini yapıyorlar. Konuşmalara baktığınız zaman kardeşim, <clears throat> biraz böyle geçmişteki ümmetlerin ahvaline aşina iseniz orada şeytanın söylettiği sözler vardır. Şeytanın yaptırdığı ahvaller vardır. Nedir? Peygamberlere güldüler hep. Dalga geçtiler. Sana tabi olanlar fakirlerdir dediler. Kafası fazla çalışmayan insanlardır dediler. Kur'an-ı Kerim'de bunlar. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi de böyle söyledi. Hud Aleyhisselam'ın kavmi de böyle söyledi. Salih Aleyhisselam'ın kavmi de böyle söyledi.
Hepsi aynı sözü söylüyorlar. Bugün Allah'ın güzel kullarına tabi olanlar da aynı sözler söyleniyor. Neden? Çünkü menşei aynı. Hepsine vesveseyi veren şeytan. Şeytan söylettiriyor onlara yani. İşte <clears throat> insanlardan şeytan olanlar dediğimizde o grup. Şeytanın vesvesesiyle konuşuyorlar. Seni yoldan döndürmek için. Cinlerden zaten var. Resul-i Ekrem diyor ki ben insi şeytanlara da cinni şeytanlara da bakıyorum. Kad farru min Ömer. Hepsi Ömer'den kaçıyorlar. Hepsi Ömer'den kaçıyorlar. Eğer Allah'a sıkı sıkı bağlıysa kalbin, gökten sana bir heybet giydirilir. İlahi bir heybet. Girdiğin vakitte bir meclise kalpler titrer. Müslüman ise o kalpler o titremenin arkasından hemen seni severler. Ama yok bozgun ise, sapkın ise o titreme ondan gitmez. Onun için senin yanında da duramaz, gider, rahatsız olurlar yani. İşte bu Allah'ın has kullarının özelliği kardeşim. O noktaya gelene kadar bizler maalesef şeytanı da kaçıramıyoruz, nefse de hükmedemiyoruz. Öyle güzel kulların meclislerinde oturursak işte o zaman bize bir kuvvet hasıl olur. O zaman şeytan da kovarsın, nefsi de hükmün altına alırsın. O zaman güzel bir Müslüman olursun, oluruz inşallah. Onun için dünya dediğin yaşanacak, yemek yiyorsun, başka tatları alıyorsun ama bir vakit sonra, yani gençlik hayatı 20 yaşlarında yedin, yemeğe çok güzel hayran oldun, yedin, yedin, yedin. Kadındı, o da onun da ihtiyacını giderdin, şuydu buydu, onlarca sene geçiyor üzerinden, artık diyor ki kalbin sana yeter ya, bu daha ne kadar, ne zamana kadar gidecek? Ne zamana kadar yiyeceksin, yiyeceksin, yani yemeğin peşinde düşeceksin, derdin yemek olacak. Akıl kemale erdikten sonra bunların boş olduğunu idrak edecek. Hayır, bu değil hayat, bu değil. Yemekse yemeğin kralını yiyen hayvanlar da var. Taze taze, bizden daha taze yiyor mesela. Daha nice nice şeyler, hayvanlar bizde çok üstün onlardan. Dünya nimetlerinde. Ha, bize Allah ayrı bir özellik verdi. Ne o? Kalp. Kalbin hassası nedir? Tefekkür, düşünmek. Düşüneceksin. Dünyanın sistemini idrak edeceksin. Bu sistemi kuran o ulu yaratıcıya kalbini yönelteceksin. Ben seni tanımak istiyorum. Ya Rabbi, seni tanımak istiyorum. Nedir dünya? Bu geliyor, geçiyor, gidiyor. Dünya eğer güzel bir yer olsaydı, dünyanın kralı en güzel insanlar olurdu. Ama bakıyorum dünya yönetenler en hain insanlar genel olarak. Dünya güzel bir yer değil o zaman. Bizim karar bulacağımız yer de değil.
O zaman ben kalbimi sana dönüp seni tanımak isterim ya Rabbi demeli kul. Bunun için de işte mübarek meclislere gitmeyi adet edinmeli. Rabbimiz Subhanahu ve Teala güzel kullarıyla hemhal eylesin bizleri. Nefsimizin köleliğinden muhafaza eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.